İlk nikahı Başkan Büyükakın kıydı. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, Cumhurbaşkanlığı'nın iki bin yirmi beş yılını aile yılı ilan etmesiyle başlattığı Evlenecek Gençlerin Desteklenmesi Projesi çerçevesinde ilk çeyiz desteği verdiği çiftleri dünya evine soktu. Gebze'de düzenlenen törende, Başkan Tahir Büyükakın, Fatma Çamtepe ve Sergen Güven ile Hacer Dinç ve Sezer Şahin çiftlerinin nikahlarını kıydı. Nikah şahitliklerini ise Kocaeli Valisi İlhami Aktaş, Gebze Kaymakamı Mehmet Ali Özyiğit, Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz ve AK Parti Gebze İlçe Başkanı Recep Kaya üstlendi. Törende yerli ve milli aracımız TOGG gelin arabası olarak kullanıldı. Başkan Büyükakın ve Vali Aktaş, çiftlere hediyeler verdi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından yürütülen projeyle evlenmeye karar veren gençlere çeyiz desteği veriliyor. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi her yıl iki bin çeyiz paketi hediye etmeyi planlıyor. Evlenecek Gençlerin Desteklenmesi Projesi, on sekiz yirmi dokuz yaş arasındaki, taşınmaz sahibi olmayan ve belirli gelir seviyesine sahip çiftlere yönelik. Başvuru e-Devlet üzerinden yapılabiliyor ve gençler, faizsiz kredi imkanından yararlanabiliyor.
Kızımıza teslim edelim. Hayırlı uğurlu olsun.